Ee, bir kere bütün partilerde bir lider ağırlığı var. Bu yanlıştır. Hele bazı partilerde lider sultası var. Bu ciddi anlamda yanlıştır. Bir. İki, A takımı dediğiniz takıma, yani sanki diğerleri B C takımıymış gibi baktığınız zaman iş orada kopuyor zaten. Hayır. A takımı diye bir şey olmaz. Siz bir ekipsinizdir. O partinin bütün fertleri parti için ve parti aracılığıyla ülke için çalışırlar. Maalesef partilerin yönetimlerine gelenler geldikleri gibi gidiyorlar. Bakın, geldikleri gibi gidiyorlar. Partilerin üst yönetimlerine gelenlerin geliş yöntemi bana göre yanlıştır. Dolayısıyla gidiş yöntemleri de yanlıştır. Yani bir partide genel başkan sen, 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 sen benim A takımımsın diyor. Herkes mutlu seçilenler, seçilmeyenler mırın kırın ediyor. Zamanı geliyor, seni değiştirdim diyor. Bunların hepsi yanlıştır. Seni değiştirdim diyor. Ya seni alan adam seni değiştirdiği zaman niye canın sıkılıyor? Sen oraya halkın gücüyle geldin mi? Onu sor kendine. Tabanın gücüyle geldin mi? Onu bir sor kendine. <clears throat> Eğer, bakın İYİ Parti için konuşmuyorum, tekrar söylüyorum. Bütün partiler, C H P dahil olmak üzere herkes için söylüyorum.
Peki bu C H P'de de böyle mi?
Üst yönetime gelen insanlar eğer gerçekten tabanın gücüyle gelmişlerse hiçbir genel başkanın gücü o insanı yerinden oynatmaya yetmez. Bunun da adı parti içi demokrasidir. Mevcutta lider ağırlığı çok yüksek. Maalesef liderler insanları seçiyorlar ve kafalarına göre seçiyorlar ve kafalarına da göre de gönderiyorlar. Bunu yaparken de siyasi partiler kanuna dayanıyorlar. Siyasi partiler kanunu delege sistemini bize zorunlu kılıyor. Delege sistemiyle gittiğiniz zaman da siz delegeleri seçiyorsunuz, <clears throat> delegeler sizi seçiyor. Siz delegeleri seçiyorsunuz, delegeler sizi seçiyor. Bu demokrasi değil Hande Hanım. Benim bahsettiğim demokrasi ve tabanın gücü üyelerin, bir partinin, herhangi bir partinin üyelerinin doğrudan doğruya ilçe başkanını, il başkanını, parti meclisini, üst düzey yöneticilerini, M Y K'sını, hatta genel başkanını, milletvekilini belirlediği sistemdir. Bu e, zor bir sistem değildir. Dünyanın birçok yerinde uygulanır. Eğer siz bir partinin üyesiyseniz, eğer siz bu partiyi göğsünüzü gere gere savunduysanız, eğer siz bu partinin üyesi olduğunuz için şu veya bu parti hakkınız yendiyse, çocuğunuz işe giremediyse, siz eğer hapis yattıysanız, siz eğer bedeller ödediyseniz, yeri zamanı geldiğinde bu partinin yöneticilerini belirleme hakkına sahip olmalısınız. Yani bir partinin, herhangi bir partinin üyeleri, doğrudan üyeleri, bakın doğrudan üyeleri Ama düzgün yapılandırılmış, yani naylon üyeden bahsetmiyorum. Düzgün üyeleri o partinin genel başkanını da, genel başkan yardımcılarını da, parti meclisini de, e, il başkanını da, ilçe başkanını da ve yöneticilerini de doğrudan doğruya seçmelidir.
Evet.
Yani dolaylı yönden ben delegeyi seçeyim, delege onu seçsin şeklinde değil. Bunun olmadığı bir ortamda biz bunları yaşarız. Bunların yaşandığı bir parti var mı deseniz Türkiye'de yok. En yakın parti kim deseniz C H P. Yani parti içi demokrasinin mevcut partiler içerisinde en üst düzeyde olduğu parti C H P'dir. C H P'deki parti içi demokrasi de bize yetmemektedir. Bizim anladığımız anlamda sosyal demokrasiye uygun değildir. Türkiye'nin durumu şöyleymiş, Türkiye'nin durumu öbür türlüymüş, şimdi zamanı değilmiş gibi söylemlerle pek çok kez parti içi demokratik kuralların işletilmesi öteleniyor. Şimdi de mesela ittifak var diye partiler, C H P'de dahil olmak üzere parti içi demokrasiyi uygulamaktan imtina ediyorlar.
Peki.
Yine... Ancak e, Sayın Genel Başkanımız ve bazı muhalefet partisi başkanları da milletvekillerinin millet tarafından belirlenmesi gerekir diye söylemde bulunuyorlar. Ama bunu kendi partimizde uygulamak için bir engelimiz yok aslında. Uygulayabiliriz. Ama uyguladık mı? Hayır, yeterince uygulamadık. En çok uygulayan kim? En çok uygulayan C H P. Yani ön seçim yapabilen, çarşaf listeyle parti meclisini belirleyebilen bir partiyiz. Bu bile bize yetmiyor artık. Artık yetmiyor. Yani düzgün üye yapısıyla ilçe başkanı, il başkanından başlamak üzere genel başkana kadar, milletvekili, belediye başkanına kadar herkesin ama herkesin bu partiye üye olan, bu parti için zamanını, parasını veren, bedelini ödeyen insanlar tarafından belirlenmesi lazım. Bu AK Parti olabilir, M H P olabilir, İYİ Parti, C H P hepsi olabilir. Olmalıdır. Bu olmalıdır. Ben C H P'li olduğum için ve C H P'de genel başkanlığa da aday adayı olduğum için geçmişte bunları yaşadığım için bu kadar açık yüreklilikle söylüyorum.
Evet.
Bunun olması lazım. En başta benim partimde olması lazım ki diğer partilere örnek olalım. Biz kurucu bir partiyiz, ülke kuran bir partiyiz. Bizim diğer partilere örnek olmamız lazım. Durum şu an böyle mi? Hayır. Genel başkan seçiyor, genel başkan gönderiyor. Seçerken iyi, gönderirken kötü. Böyle bir şey yok. Beni milletvekili yapıyor genel başkan. Çok teşekkür ediyorum. Alıyorum cezeryemi, gidiyorum teşekküre. Bir dahaki sefere beni koymuyor. Düşman oluyorum, başka parti kuruyorum. Ya da başka partiye geçiyorum ya da pasif oluyorum. Böyle bir dünya yok. Böyle bir siyasi anlayış asla olmaz.